Efendim, tüketici ve işletmeler için yeni bir taslak hazırlandı. Buna göre elden ödemelerde 7 bin liranın aşılması durumunda banka veya aracı finansal kurumları kullanma zorunluluğu olacak.
Enflasyonu önlemeye yönelik bir adım diye düşünüyorum.
7 bin liranın üzerindeki bütün ödemelerin aslında bankadan yapılması gerekiyor.
Kira, fatura, alışveriş ve dahası. Hükümetin kayıt dışı ekonomiyle mücadelesi sürüyor.
Tüketimi azaltıp enflasyonu önlemek amaçları anladığım kadarıyla.
Gelir İdaresi Başkanlığı tüketici ve işletmeler için yeni bir taslak hazırladı. Taslağa göre 7 bin liraya aşan ödemelerde banka zorunlu hale gelecek.
Alışveriş yaptığınızda eğer alışveriş miktarınız 7000 lirayı geçiyorsa kredi kartından ya da bankalardan ödeme yapmanız gerekiyor. Eğer aksi olursa en az 5000 lira ceza kesilecek.
Kiralar dahil, hatta marketteki harcamalar dahil 7 bin liranın üzerindeki bütün ödemelerde artık siz bunu mutlaka bankadan tevsik etmek zorundasınız.
En azından vergi kaçakçılığının önüne geçebilmek için, daha vergileri daha doğru toplayabilmek için güzel bir uygulama.
Tevsik zorunluluğu kapsamında olanların 7 bin lirayı aşan ödeme ve tahsilatlarında banka, PTT veya aracı finansal kurumları kullanmaları gerekecek.
Banka, kredi kartı, PTT gibi ödeme yollarını tercih edebilirsiniz. İBAN'dan yapabilirsiniz ama mutlaka ve mutlaka bankadan olmak zorunda artık.
Türkiye'nin %99'u kredi kartıyla yapıyor yani. 7 bin lirayı kimse nakit bir yere vermiyor yani. Biz zaten o yolun yolcusuyuz. Bizim için bir şey değişmeyecek.
Her türlü alışverişte 7 bin lirayı aşan ödemelerini finansal kuruluşlarla yapmayanlara %10 oranında ceza kesilecek. Tüketicinin ödemeyi elden yaptığını 5 iş günü içerisinde idareye bildirmesi halinde tüketici adına ceza kesilmeyecek.
Eğer bankadan yaptığınız ödemeyi 5 gün içinde Gelir İdaresi Başkanlığı'na kendinizi bildirirseniz o zaman cezadan kurtuluyorsunuz.